Ölürsen de Locust çukuruna düşersin oynuyoruz. Burada Sonic ölü bir şekilde yatıyor. Onun katilini bulmamız lazım. Sonic madendeyken gizemli bir kullanıcı tarafından öldürüldü. Arkadaşlar merhabalar. Bugün arkadaşlar Sonic'in katilini bulmamız lazım. Buradaki herkesi sorgulayacağız. Sizler de videomuzu başından sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sakın atlamayın. Yanımda Patri var. Hoş geldin dostum. Ana, hoş buldum dostum. Şimdi biz katilleri mi bulacağız? Evet dostum, evet, katilleri bulacağız. Evet dostum. Şimdi deliller olarak ne var bakalım bizim elimizde? Vallahi delil olarak yerde bir tane pompalı tüfek buldum ama pompalı tüfek hiç kullanılmamış Patri. Allah Allah. Evet evet, kaçarken düşürmüş. Kendi eliyle öldürmüş. Acaba kim olabilir ya? Dostum bence benim düşünceme göre buradaki karakterlerden birisi yani. Helal olsun sana Patri. Helal olsun. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Seni ayakta alkışlıyorum dostum. Manyak mısın sen? Tabii ki de buradaki karakterlerden birisi. Allah Allah ya. Sonic'e bakalım. Sonic yaşıyor musun dostum? Hayır dostum, yaşamıyor. Onu birisi öldürmüş. Onu hemen hastaneye götürmemiz lazım. Belki yaşar. Evet evet dostum. Evet arkadaşlar, katil bulmamız için de hemen size kanalımıza abone olun, videoyu beğenin ve videoyu beğenin arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Evet dostum, hadi bakalım. Dur bak bir dakika, silahlarımı almam lazım dostum. Şuradan hemen silahlarımı alıyorum. Bunlar sorgu silahlarım arkadaşlar. Tüm sorgu silahlarımı aldım. Benim silaha ihtiyacım yok. Çünkü ben çok güçlüyüm. Aynen, helal olsun da sana Patri. Güçlüsün, şimdi sorgulamaya başlayacağız. İlk kimle başlayalım la Patri? Şunu da şarjını dolduralım. Dostum ilk önce Knuckles'la başlayalım. Baksana zaten Sonic'e benziyor yani. Evet Knuckles, Sonic'i sen mi öldürdün? Olay gecesinde neredeydin? Söyle bakalım.
Olay gecesinde ben ağırlık çalışıyordum. Spor salonundaydım. O yüzden ben yapmadım.
Ana, ağırlık mı çalışıyordun? Ben de buna inanacağım. Dostum hayır, Knuckles doğru söylüyor olabilir. Onun kasları var yani. Ne? Kasları mı var? Bakayım bakayım. Ana, vallahi kasları var la. O zaman doğru söylüyor olabilir mi la Patri? Evet dostum, bence doğru söylüyor. Olabilir, Knuckles kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum ben. Aynen Knuckles, sana inanıyorum. Arkadaşlar sizler de kime inanıp kime inanmadığınızı yorumlara yazın, tamam mı canım arkadaşlarım? Evet arkadaşlar, yorumlara yazın. Kime inanıyorsunuz, kime inanmıyorsunuz, yorumlara yazın. Tamamdır. Knuckles, sen suçlu değilsin o zaman. Sen şimdi de Ronaldo'ya gelelim. Ronaldo, olay gecesinde ne yapıyordun? Sen mi suçlusun? Sen mi öldürdün? Çabuk doğruyu söyle. Hadi bakalım. Çabuk doğruyu söyle. Sen mi öldürdün? Vallahi seni aşağıya locustları yemedirim ha. Çabuk doğruyu söyle.
Hayır dostum, ben öyle bir şey yapar mıyım? Ben Cristiano Ronaldo.
yapıyordum dostum. Yani maçtaydım o sırada, ben Real Madrid'le kapışıyordum dostum. Manyak mısın sen? Niye ben öyle bir şey yapayım yani? Anladın mı beni?
Dostum ben buradan kameraya çekiyorum. Eğer doğru bir şey diyorsa ben bilirim yani. Doğru mu diyor yani Patri? Evet evet doğru diyor. Doğru dediği zaman ben bilirim. Hem de Ronaldo'nun fotoğrafını çekiyorum. Ben bu fotoğrafı satarım biliyor musun? Anne Patri, biz neyin peşindeyiz, sen neyin peşindesin? Dostum Ronaldo'ya poz verdi, ben bu fotoğrafı satacağım, iyi para eder. Anne Ronaldo, sana inanıyorum. Sen öyle bir şey... Ana ne oldu la Patri? Ana o kadar baygınlık geçirdim yani Ronaldo'yu görünce. Ana tamamdır. Ronaldo, ben sana inanmayı tercih ediyorum ve seni aşağıya atmıyorum. Aynen, şimdi kimi suçlu? Ana bu ne la? Ana Thomas nokta eksi. Dostum bu da gözleri çok tuhaf bakıyor. Bu yapmacı olabilir, ben gidiyorum. Ana gitme la. Patri manyak maymun, buraya gel. Evet arkadaşlar, bu mu yapmış olabiliriz sizce? Çok tereddütte kaldım. Olay gecesinde ne yapıyordun? Çabuk söyle. Thomas nokta eksi.
Ben olay gecesinde diğer insanları öldürüyordum ama ben Sonic'i öldürmedim.
Anya ne dedi la bu? Dostum bu kötü bir adam olduğu için bunu yapmamız lazım. Lütfen bunu aşağıya atalım. Bu öldürmemiş olabilir ama kötülük işi şeyler yapmış yani. Evet Patri doğru diyorsun. Git bakalım aşağıya. Git The Locust'ların yanına git. Oh valla uy, The Locust'lar onu nasıl yiyor arkadaşlar? Şuna bakın, bak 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 bak. Uy ya vallahi yendiler Patri. Vallahi dostum nasıl da yendiler ya öyle. Ana yanımızda Sünger Bob var. Sünger Bob sen mi yaptın? Doğruyu söyle. Vallahi seni aşağıya atarız ha.
Hayır dostum, ben yapmadım ya. Ben Sünger Bob. Ben vallahi billahi de hamburger yaparım. Yengeç burger yaparım. Yengeç burgeri o kadar iyi yaparım ki. Ben asla yapmadım yani.
Sünger Bob sana inanabilir miyim? Vallahi billahi da çok inandırıcı duruyorsun. Sen zaten hep hamburger yaparsın yani.
Tabii ki de dostum. Bana inanabilirsin. Ben sadece hamburger yapıyordum.
O zaman sana inanıyorum. Sen iyi bir insansın.
Dostum, bana inandığın için sana bir tane hediye vereceğim.
Dostum çok heyecan. Oh, ne oldu? Bir tane chestplate geldi. Ono. Acaba başka delil bulabilir miyim ya? Patri ne yaptın? Sünger Bob'u sorguladın mı? Evet dostum. Hatta bana kıyafet verdi. Sünger Bob suçsuz. Şimdi şu kıyafeti gireyim bakalım nasıl duruyor üstümde. Dostum bak kıyafetime nasıl ama. Ana ben çok beğendim. Arkadaşlar sizce Patrick'in bu kıyafeti nasıl olmuş? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Bundan sonra hep bu kıyafeti giysin mi? Yoksa az önceki gibi mi olsun arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar yorumlara yazın nasıl olmuşum. Evet Patrick bence çok güzel oldun. Neyse Devam edelim. Ana bu ne böyle? Patri burada birisi var. Ana bu ne böyle? Ben geri gidiyorum. Bay bay. Ben bunu sorgulamak istemiyorum. Ana niye sorgulamaktan kaçınıyorsun? Köylü var burada. Köylü. Merhaba. Sen mi yaptın? Doğruyu söyle.
Beni ben aslında sadece partiye gelirse doğruyu söylerim lan.
Ana Patri mi? Patri arkama saklama lan. Gel lan şuraya Patri. Manyak mısın manyak? Patri buraya gel. Dostum korkuyorum ben bundan. Ya hayır, korkunç bir karakter değil ki Patri ama manyak mısın? Gelsene önüme, gel önüme. Oh dostum çok korkuyorum ya. Ben neyse kaçmaya hazır olayım. Koşmaya başlayayım ben şimdiden. Yavaş yavaş. Ondan sonra ben şey yapacağım. Bekle, yanına geliyorum. Yanıma gel, yanıma gel. Heh, tamamdır. Ben koşmaya hazır vaziyetteyim. Tamam mı? Bana bir şey yaparsa bana koru. Tamam tamam ya, ne yapacak sana?
Ben aslında Patri'yi seviyorum.
Ne? Patri. Bak sana aşık olmuş. Dostum ben bir süt alıp geri geliyorum. Süt mü? Evet dostum, ben süt almaya gidiyorum. Bay bay. Aynen, manyak mısın? Bence çok yakışıyordunuz. <laughs> Arkadaşlar yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Sizce Patri ile bu köylü yakıştı mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın. Neyse. Bence bu köylü yapmış olamaz. Zaten onda bunu yapacak şey yok. Evet dostum, onu yapacak beyin yok onda. Ya manyak mısın? Ben hakaret etmek istemedim. Al sana süt. Bu süt aldım. Ana süt almaya gidip geri mi geldin? Evet. Ana manyak maymun. Bir daha kimseye hakaret ettiğini duymayayım. Vallahi kafana vururum seninle. Tamam dostum tamam. Kimseye hakaret etmeyeceğim ya. Niye kızdın ki o kadar? Hakaret etmek kötü bir şeydir. Vallahi Deagle'la kafana vururum. Bak video çekiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere Doğukaniz bana ateş ediyor. Ben o kötü bir insan. Hayır hayır, ben kötü bir insan değilim ya. Manyak mısınız? Ben iyi bir insanım. Evet evet, şu an video çekiyorum seni. Ya manyak maymun, ben de videodayım zaten. Neyse. Aha Freddy, sen mi yaptın lan, doğruyu söyle. Arkadaşlar size hangisi gerçek katil, yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlarım. Hadi Freddy, sen yaptıysan çabuk doğruyu söyle, bizim işimizi zorlaştırma.
İşiniz zorlaşırsa ne olacakmış? Sanki beni mi aşağı atacaksınız? Beni asla yenemezsiniz bile.
Anne evet Freddy, seni aşağıya atacağım. Ama doğruyu söyle, sen mi yaptın la?
Oo, yaptıysam bile söylemem, yapmadıysam bile söylemem. Şimdi sana gününü göstereceğim.
Lan ne oluyor? Bu bana saldırdı arkadaşlar, ne oluyor? Niye saldırıyorsun bana? Hayır gelme buraya, gelme. Dostum onu yenmen lazım. Yeneceğim yeneceğim, merak etme merak etme. Al bakalım al. Patri mermim çok azaldı, yardım etmen lazım. Geliyorum dostum geliyorum, merak etme. Şimdi bunun icabına bakacağız yani. Ana hemen icabına bakalım valla. Şarjör şarjör, hemen şarjör yenilemem lazım, tamamdır. Al bakalım al.
Beni asla yenemezsiniz. Benden kurtulabileceğini mi sanıyorsunuz? Al bakalım. Şimdi seni aşağıya atacağım.
Allah! Patri bunu nasıl yapacağız? Dur. Hemen şarjörümü değiştiriyorum. Allah, şarjörümü değiştirecek fırsat bulamadım. Heh, tamamdır. Al, al bakalım. Al. Allah, bu ne arkadaşlar? Puan çekecek, puan çekecek, puan çekecek, puan çekecek. Allah, yenilmiyordu arkadaşlar. Çok fazla güçlü. Lan şarjör, şarjör. Allah. Hayır hayır. Lan, bir dakika dur. Bir dakika. Pam pam pam. Patri bunu aşağıya atalım. Bunu dünyadan aşağıya atalım Patri. At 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 at. Allah, al bakalım.
Hayır, olamaz.
Hayır Patri. Ana Patri de gitti. Patri bana ışınlanabilirsin. Dur geldim dostum. Freddy'yi alt etmeye başardık yani. Evet Freddy'yi alt etmeye başardık. Diğer suçlulara bakalım. Koş dostum, koş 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 koş. Sorgulamamız gereken çok fazla insan var. Koş. Geldim dostum, geldim. Hadi bakalım, sence kim yapmış olabilir ya? 4 tane kişi kaldı. Vallahi 4 tane kişi kaldı ama ben bu Kaslı Köy'den başlamak istiyorum. Ne diyorsun? Evet dostum, Kaslı Köy'den başlayalım. Kaslı Köylü. Ne yapıyordun bakalım olay gecesinde? Sen mi yaptın? O kaslarınla sen mi yendin yoksa onu? Çabuk söyle.
Hayır hayır, ben yapmadım. Ben o gece spor yapıyordum. Yanımda Knuckles da vardı, ona sorabilirsiniz.
Ne? Kına kısmı vardı? Ana dostum, Knuckles'a spor yapıyorum demişti. Yani bu ne demek? Knuckles'a bu suçsuz demek. Helal olsun Patri. Seni gene ayakta alkışlıyorum Patri. Gene bir gizemi çözmeyi başardın dostum. Evet dostum, gizemi çözmeyi başardım. Ben çünkü çok iyi birisiyim. Evet, bence sen dedektif olmalısın. Evet, ben de dedektif olmak istiyorum ya. Evet arkadaşlar, bu arada siz de hala kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi kesin unutmayın arkadaşlar. Aa şimdi kötü Kerem komiser var. Aa dostum, kötü Kerem komiser yapmış olabilir mi sence? Bence çok korkunç birisine benziyor. Ana bence de yapmış olabilir gibi he. Ama dostum şimdi bu yaptıysa yani bu yapmış demek oluyor. Ana öyle mi oluyor la Patri? Evet dostum. Ana sen mi yaptın la Kerem komiser? Kötü Kerem komiser. Olay gecesi neredeydin? Çabuk söyle. Vallahi kafanı digalat. Ana dur lan, mermim yok. Bunun mermisi var mı? Heh, bunun mermisi var. Hemen doğruyu söyle. Sen mi yaptın yoksa valla hop et çatadırım. Çabuk doğruyu söyle.
Hayır dostum, ben yapmadım. Bu sefer hiçbir kötülük yapmadım. Şehirde öyle boş boş geziyordum.
Ana sana inanalım mı? Dostum bilmiyorum. Ne yapabiliriz ki acaba ya? Vallahi bilmiyorum.
Hey Squid Game, bana bak.
Ne oldu Kirpi Sonic?
Bunlar yavaştan bana doğru geliyor. Benim yaptığımı satmayacaksın değil mi?
Tabii ki de seni satmayacağım. Sen benim için çok özelsin.
Tamam, konuştuklarımız aramızda kalsın, kimseye söyleme.
Dostum ben sana bir şey duydum. Ne duydun la Patri? Dostum bu kirpi Sonic, yani Sonic X'e Squid Game'le konuşuyordu. Ya dostum ben duymadım, manyak mısın? Ay gerçekten diyorum dostum. Vallahi billahi diyorum bak, konuşuyorlardı ya. Ana yok ya, manyak mısın, bu ikisi niye konuşsun? Ya dostum duydum. Arkadaşlar bunlar gerçekten konuştu mu? Yorumlara yazın arkadaşlar, vallahi billahi da. Ya dostum konuşuyorlardı diyorum sana. Vallahi konuşuyorlardı. Ya dur dostum, tamam, sorgulamalara geçeceğiz. Ondan önce ilk önce bunu sorgulamaya devam edelim. Evet kötü Kerem komiser, ne yaptın o kadar geçeceğiz, söyle bakalım.
Dostum, dedim ya, ben şehirde geziyordum öyle.
Ana bu sefer inanalım la Patri. Dostum lütfen bana güven ve o değil, tamam mı? Diğerlerini suçlayalım. Eğer o yaptıysa suçu üstüme alırım, beni aşağıya atarsın. Ana tamam değil. O zaman ilk önce Squid Game'le başlayalım. Squid Game bebek. Sen mi yaptın? Hemen doğruyu söyle bana. Hemen vallahi kafana böyle pam çık çık pam çık çık pam çık çık pam çık çık diye vururum. Hemen doğruyu söyle.
Ben yapmadım. Yanımdaki Sonic X'e yaptı.
Ne diyorsun sen? Aslında Squid Game yaptı.
Hayır, ben yapmadım.
Oo, beni mi satacaksın Squid Game bebek?
Oo, evet, çünkü ben yapmadım. Ben o sırada insanlara lazerle ateş ediyordum.
Ne? Lazerle mi ateş ediyordun? Benim gibi güçlü değilsin. O yüzden lazere başvuruyorsun.
Evet, ben daha güçlüyüm. Lazerle vuruyorum.
Ana bunlar kendi aralarında konuşuyorlar la Patri. Ana dostum bak ben dedim Squid Game yapmadı. Yapan kişi Sonic X'e, onu aşağıya atalım.
Beni kimsecikler aşağıya atamaz. Benimle savaşacaksınız.
Ana dur la Squid Game. Ne Squid Game'i, Sonic. Squid Game sen de bir ana. Ana ne oldu la, bu aşağı inmiyor mu? Aa tam aşağıya attık la Patri, helal olsun sana. Evet dostum aşağıya attık. Şimdi tek bir Sonic kaldı. Şimdi seni öyle bir aşağıya atacağım ki sen gününü göreceksin. Hatta atma, kapağını açacağım. Aha vallahi aşağı düştün. Hadi The Locust'lar onu yenin bakalım. Aa, ne oluyor la? Ana! Ne oluyor lan, Sonic ölmedi mi hala? Patrick'e bir sıkıntı var sanırım. Ana bu hepsini yeniyor mu la?
Ben hepsini yeneceğim. Alın bakalım.
Benden daha güçlü olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Hepinize teker teker yeneceğim. Al sen de, al sen de.
Ana, ne oluyor la? Lokuzlar teker teker azalıyor. Ana, lokuzlar yensenize şunu la. Ana, yenemiyorlar mı la? Vallahi yenemiyorlar. Yensenize lokuzlar.
Lan kolaysa gel sen yani. Yenemiyoruz işte.
Ana, nasıl yenemiyorsunuz? Ana, vallahi azal azal teker teker azalıyorlar arkadaşlar. Ne oluyor burada? Ana.
Ha, alın bakalım, şimdi hepinizi öldüreceğim. Beni asla yenemezsiniz. Ben Sonic Exe olarak hepinizi yeneceğim. Zaten azıcık kaldınız. Al bakalım. Sen de al. Sen de al. Sen mi varsın? Sen de al bakalım. Sizler beni yenebileceğinizi sanıyorsunuz. Alın bakalım. Ha, sizler bir yere kaçamazsınız. Burası benim yerim ulan. Benim. Al al. Al. <laughs> Ana. Buradan çıkamıyorum lan.
Ana arkadaşlar, bu ne böyle? Bu Sonic hepsini yenmeyi başardı la. Ana. Ama arkadaşlar ben bunu yenerim arkadaşlar. Şu anda hemen, hemen herkes abone olsun arkadaşlar ve videoyu beğensin. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açın ve yorumlara bunu yaptığınızı söyleyin arkadaşlar. Hepinizin gücünü topluyorum. İz ailesinin gücünü göstereceğim şimdi. Hepinizin, tüm herkesin gücünü topladım ve İz ailesinin gücünü göstermek için aşağıya atladım. Gel bakalım buraya seni pis, pis kötü canavar seni, gel. Allah, yakalayamıyorum arkadaşlar. Çok fazlası bu kirpi Sonic, bir yakalarsam. Aha aha. Yendim vallahi billahi de yendim. İz ailesinin gücünü onlara gösterdim. Ana dostum, ben de buradayım. Sen oraya nasıl indin? Al şu merdiveni, yukarıya çık. Ana tamam, teşekkür ederim vallahi billahi da Patri. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir video ile karşınızdaydım arkadaşlar. Daha çok güzel video için sağdaki soldaki videoyu tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok video için hemen abone olun, videoyu beğenin. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay. Bay bay arkadaşlar.